Gaziantep'te bulunan Yukarıbayır yirmi üç Nisan Ortaokulu etrafında yer alan sokağın trafiğe kapatılmaması nedeniyle yaşanan gürültü sınava giren öğrencileri ve ailelerini rahatsız etti. Sınava giren çocuklarını bekleyen ailelerse sokakta yaşanan korna seslerinden ve insanların bağırarak konuşmasından rahatsız oldular. Çocuklarının bir yıllık emeklerinin boşa gitmesinden korkan aileler, "Çocuklarımız sınavda alın teri dökerken sokakta yaşanan bu sesler onların sınava odaklanmasını engelliyor. Yarın da devam edecek olan Y K S sınavında aynı durumun yaşanmaması adına ilgili kişilerin gerekeni yapmasını istiyoruz" dediler.